Sevgili davetsiz misafir izleyenleri, biz Sinop'taki turumuza devam ediyoruz. Yanımda güler yüzlü bu beyefendi Ercan Altunkök bulunmakta. Ercan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Evliyim, 3 çocuk babasıyım. 43 yaşındayım. Aslen Sinop Gerzeliyim. Burada büyüdüm, burada yetiştim. Bir 27 sene kadar bir İstanbul'da bir faaliyette bulundum çeşitli işlerde, çeşitli dallarda. Ondan sonra tekrar memlekete bir geldim. İş sahibi olarak, iş yatırım olarak memleketimde devam ediyorum şu an. Ve aklımdan böyle iş yatırımı amacıyla personel taşımacılık, öğrenci ve benzeri turizm sektörü. Aynı zamanda taksi işletmeciliği yapıyorum. Tüm halkımıza, saygıdeğer halkımıza hizmet vermekten gurur duyuyorum.
Ne güzel. Biz de bu faaliyetlerimizi daha fazla detaylandırabilir miyiz? Örneğin kaç tane aracımız var? Bunlarla hangi faaliyetlerde bulunuyoruz?
Tabii ki şu an mevcutta araçlarım aynı zamanda hem personel taşımacılığı hem okul taşımacılığı, aynı zamanda turizm sektörü. Atıyorum bunların benzerinde düğündür, cenazedir vesairedir. Bütün etkinlik dalımızda faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Yani İstanbul, Ankara, İzmir vesaire kime araç temin edilecekse vatandaşın bütün mağduriyetini gidermeye çalışıyoruz. Halkımızla iç içeyiz yani. Güler yüzlü tempomuzda, şoför arkadaşlarımızla yolumuza devam ediyoruz. Tabii biz bu çıtayı ileriki zamanlarda daha da yükseltmek, daha da işte böyle dediğim dünya çapında iddialıyız.
Peki bir de taksimiz var sanıyorum.
Aynen. Aynı zamanda ticaret taksi işletmeciliği yapıyorum. Bu da sizin gibi değerli vatandaşlarımıza, halkımıza. Biz buradan telefonla çalışıyoruz cep itibariyle. Aynı zamanda durak faaliyeti gösteriyoruz. 7/24'te aracımız mevcut burada.
Peki Türkiye'nin her yerine ulaşımımız mevcut mu?
Mevcut. Yani bizde hizmette sınırı yok. Gecenin 3'ünde 4'ünde de hangi saatinde olursanız olun istediğiniz aracı kapınıza gönderiyoruz.
O şahane. Yani ben sizi İstanbul'dan aradım Sinop'ta. Diyorum ki Ercan Bey bana şöyle bir servis lazım.
Aynen.
Ve siz gelebiliyorsunuz her türlü.
Tabii ki, tabii ki her türlü araç temin ediyoruz yani sıkıntımız yok. İşte yazın işte biliyorsun şimdi buralar ufak yer olduğu için turist arkadaşlarımız var. Rehber personeli amacıyla işte Çanakkale turlarımız oluyor biliyorsunuz. Turlara, gezilere etkinliklerimiz var yani.
Peki şunu sormak istiyorum. Şu anda zaten araçlarımız mevcut ve siz devamlı zaten küçüklüğünüzden beri hep bu araçların içinde büyümüş ve artık bir tutku haline gelmiş sizin için.
Evet. Aynen işimi severek yapıyorum. Halkın sempatisini kazanmaya çalışıyorum. Halkla iç içeyim.
Haklı bunların bizim için biliyorsun hizmet vermekten gurur duyarım. Ne kadar onur ve şükranlarımı sunsam azdır.
Bunlar çok önemli, çok değerli şeyler.
Aynen. Yani ben yaklaşık Gerze'de 8 senedir ikamet ediyorum. Daha hiçbir müşterimden şu ana kadar bir şikayet almadım.
Hı hı.
Yani işimi titizlikle yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Çok güzel. Yani müşteri memnuniyeti konusunda da hiçbir sıkıntımız, hiçbir sorunumuz yok.
Aynen, aynen. Aynen. Zaten bizim amacımız ilk önce müşteri memnuniyeti, ondan sonra kazanç.
Hı hı.
Ben sizin gönlünüzü kazanacağım çünkü ondan sonra ticarete başlayayım.
Hı hı.
Siz de ne yapıyorsunuz? Hani bir tabiri rica var. Şikayetlerinizi bize, memnuniyetli dostlarımıza derken bu ne oluyor? Piyasada yayılıp gidiyor yani.
Hı hı. Peki Ercan Bey, ileriye dönük neler yapmayı planlıyoruz?
İleriye dönük tabii Allah kısmet ederse otobüs tarzı şeyler düşünüyorum yani. Yarım otobüstür, tam otobüstür gibi faaliyetleri geniş kapsamlı faaliyetleri göstermeye özen göstereceğiz. Şu anda biliyorsunuz zaten bütçe biliyorsun ekonomi de dar. Türkiye'nin şu anda aynen.
Maalesef.
Şu anda hamle yapamıyoruz yani. Şu an önümüzü göremediğimiz için şu an elimizdeki araçlarla mevcut devam ediyoruz yani.
Biz de inşallah bu yolda istediğiniz her şeye zamanla ulaşmanızı dileyelim.
İnşallah. İnşallah.
<clears throat> Teşekkür ediyorum sohbetiniz için, verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bugün Sinop'taydık. Biz diğer şehirlerde gezmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.